Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber SUYOU öğretici videosu çekeceğim. Bunlardan da bir muhakkak SUYOU oyun videosu atarım. Yani iyi mi olur kötü mü olur bilmiyorum ama ona göre bakacağız. Şimdi bakalım SUYOU ne işe yarıyormuş. Hep beraber skill'lerini şu şekilde yavaş yavaş görelim. Şimdi arkadaşlar birinci becerimiz hangi tarafa doğru atarsak o tarafa doğru kaçmamızı sağlıyor. Ama basılı tutmadan. Bir saniye tekrar göstereyim. Mesela atıyorum ileri doğru attığım zaman ileri doğru kaçmamı sağlıyor. Bu şekilde giderken de hasar verecek. Bakın gördüğünüz gibi minyonlara ne yapıyor? Hasar veriyor. Bu bizim birinci becerimiz. Birinci becerinin şöyle bir ikinci özelliği de var. Eğer basılı tutarsanız şöyle uzun süre alttaki kırmızı şeyi dolana kadar karşıya doğru mızrakla bu şekilde gitmenizi sağlayacak. Bu birinci becerimiz genel olarak. Ve şu an gördüğünüz gibi üzerimde bir, bir şey var. Koruyucu kalkan gibi bir şey var. Bu şekilde olduğu zaman rakipten az hasar alıyor. Yani şöyle düşünün. Daha da büyüdüğünüzü düşünün ve bu şekilde rakipten daha az, az hasar almanızı sağlayacak. Bu şekilde bizim birinci becerimiz var. İkinci becerimize gelecek olursak, şundan ben tekrar kurtulayım. İkinci becerimize eğer şöyle düz bir şekilde vurursak, yani şöyle bir defa vurursak yere bir yani tokat atıyor, atıyormuş gibi düşünün. Bu şekilde ne yapacak? Bir yere vuracak. Eğer ikinci becerimizi şu şekilde rakip rakibe basılı tutarsak, göstereyim. Şu şekilde rakip basılı tutarsak ne yapacak? Hızlı bir şekilde tokatlamayı sağlayacak. Yani bu yandaki isimlere falan çok takılmayın. Yani şu yandaki isimler ruh katili, keskin rüzgar falan vesaire, onlar çok da önemli değil. Dediğim gibi düz basarsanız yere vuracak. Daha sonra da şu şekilde basılı tutarsanız ne yapacak? Rakibe hasar verecek. Bu arada SUYOU kayıtlamada efsane bir hero. Yani şöyle geriye doğru giderken ne yaparsınız? Mesela bu şekilde oklarınızı falan atabilirsiniz şu şekilde. Ya da geriye doğru kaçarken ne yapabilirsiniz? Vurabilirsiniz. Güzel. Şimdi geldik ultimize. Bu arada yani ikinci becerinin de aynı şekilde. Ya bu arada Suyou'nun toplamda altı tane yeteneği var. Bir şu şekilde vuruşu var. Yani kaçışı var. Bir basılı tuttuğun zaman şu şekilde mızrağı var. Şunu tekrar eski formuna çevireyim. Bir şu şekilde ikinci becerisi var. Daha sonra ikinci beceri basılı tuttuğun zaman ne yapıyor? Bu şekilde tokatlaması var. Şimdi ulti özelliğine bakalım. Şundan tekrar kurtulalım. Şimdi arkadaşlar ulti özelliğini nereye doğru atarsanız, tamam mı? Yani atıyorum mesela. Şimdi ben şu geriye doğru kaçacaksam eğer şu ileriye doğru atmam lazım. Yani şu şekilde bakın göstereyim. Attım ben geriye doğru kaçıyor. Yani kaçmamızı sağlıyor bu şekilde. Geriye doğru kaçmamızı sağlayacak. Ama ters yönüne atmanız lazım. Mesela atıyorum Zilong'un o tarafa doğru değil de diğer tarafa kaçmak istiyorum. Şu şekilde bıraktığım zaman diğer tarafa kaçacak. Ve kaçarken rakibe hasar veriyor. Daha sonra diğer ultinin diğer bir özelliği ise eğer bu ultiyi basılı tutarsanız karşı tarafa doğru ne yapacak? Şu şekilde bir ok atacak. Tekrar göstereyim. Hero gelirken. Hasarını da görün. Efsane bir hasarı var. Vuramadım tabii. Sabit durur musun Zilong için birazcık? Hop şu şekilde ne yapıyor? Gördüğünüz gibi Zilong'a ne yaptı? Çok güzel bir hasar bıraktı. Tekrar biraz daha yaklaşsın. Ona bir daha hasar vereyim. Hasarını da görün bu şekilde. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Yani bu şekilde SUYOU aslında hem rakip takımdan efsane bir şekilde kaçmayı sağlayacak. Hem de ne yapacak? Kaçarken de efsane bir şekilde hasar vermenizi sağlayacak. Ben buradan bu tarafa geçerken ne yapıyorum? Minyona da hasar veriyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde ne yapacak? Yine aynı şekilde hasar vermeye devam edecek. Şu şekilde şunu kule altına bir keselim. Dedim kesemedim. Gel lan buraya.
Hop. Kaçarken seni öldüreceğim dedim de öldüremedim. Gitme. Güzel. Bu şekilde kaçan hero'ları rahatlıkla öldürebilirsiniz. Bu arada tüm skill'lerinizi ormana karşı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ultimde kullanıyorum. Ayrıca birinci becerimde kullanıyorum. İkinci becerimde kullanabiliyorum. Efsane bir şekilde ne yapacak? Kullanacak. Oyuna başlarken size tavsiyem kesinlikle ikinci becerinizi açarak başlayın. Çünkü ikinci beceri daha çok hasar vermenizi sağlıyor ve az hasar yemenizi sağlıyor. Ve muhakkak şu büyük formunda e, kullanmaya çalışın. Eğer haritada bir yere gezmek istiyorsanız normal şu şekilde hızlı formunu kullanabilirseniz daha iyi olur. Yani bu şekilde kullanın. Ama karşınıza bir hero çıktığı zaman hemen basılı tutup ne yapın? İkinci şeye dönün. Yani şu formuna dönün. Bu formu daha iyi. Yani az hasar almanızı sağlıyor. Ama eğer siz şu halde çıkarsanız karşı rakip düşmanın önüne ne yaparsanız çok fazla bir şekilde hasar yersiniz. Bunlar arasındaki çok büyük bir farklılık var cidden. Daha sonra diğer bir özellik ise, yani özellik değil aslında, bu da şey yani ekstradan bir e, bilgi olsun. Arkadaşlar buna girerseniz e, fiskeyle girenler de var da çok tavsiye etmem fiskeyle girmeyi. Buna girerseniz kesinlikle neyle girin? Misillemeyle girin. Çünkü yani zaten az hasar almaya çalışıyor. Az hasar alıyor şu şekilde. Zaten kaçma becerilerimiz çok fazla var. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Mesela şöyle düşünün. Ben bunu buraya attım, bir daha attım. Gördüğünüz gibi ne yapıyorsunuz? Şuradan şuraya kadar hızlı bir şekilde gelmenizi sağlıyor. Yani o yüzden ne yapın? Olabildiği kadar böyle fiske yerine şey almaya çalışın. Bunda ilham var değil mi lan? Ne kadar çok vuruyorsun sen böyle. Kanka ben seni kesemem ha. Allah'tan şey var. Tanrı modu açık. Yoksa bu beni keser öldürürmüş şimdi. Ama SUYOU gerçekten de rakip e, şeyi içinde, rakipler için eksi bir koridorunda gerçekten zorlayıcı bir hero. İnanılmaz bir şekilde bunu tavsiye ederim size. Dediğim gibi kesinlikle misillemeyle girerseniz sizin için daha iyi olur. Ha ikinci bir şekilde girmek istediğiniz bir şey varsa o da kesinlikle yani ilhamı deneyin. İlhamla da daha iyi oluyor. Efsane bir şekilde oluyor. Bu arada çok hızlı bir şekilde can yenileyen bir hero. İnanılmaz bir hızlı bir şekilde can yeniliyor. Şuradan hatta şey yapalım. Bir saniye. Tanrı modunu kapatalım. Şuradan bir hasar yiyelim. Size bekleme süresini göstereyim. Şey bekleme süresi diyorum pardon. Şeyini göstereyim. Can yenileme hızını göstereyim. Bakın mesela şuraya geldiğim zaman ne yapıyor? Bu şekilde çok hızlı bir şekilde can yeniliyor. Yani karşı tarafa hem vuruyorsunuz hem hasar veriyorsunuz hem en az hasar alıyorsunuz hem ne yapıyorsunuz? Çok hızlı bir şekilde can yeniliyorsunuz. Bir de özellikle full item olduktan sonra üf, karşı düşmanın vay haline öyle böyle diyeyim. Yani genel olarak suyumuz bu şekilde. Umarım SUYOU öğretici videosunu, yani suyunun öğretici videosunu beğenmişsinizdir. Bu işlerin çok fazla suyunu çıkartmadan girdiğim şeyi de göstereyim. Şu şekilde. <clears throat> Bu şekilde girdim. Heyecan, tecrübeli avcı ve büyük öfke. Ya büyük öfkeyi çok fazla tavsiye etmem. Yani yine de girenler var. Ben orada gördüklerim kadarıyla. Oo öldürüldük lan. Ya bir şey anlatıyoruz burada Zilong. Bir bekle ya. Yani büyük öfkeyi çok tavsiye etmem ama bir şeylerde gördüğüm kadarıyla büyük öfke aslında işe yarıyormuş. Onu fark ettim. Bir hem can yenileme bakımından büyük öfke, o yüzden söyledim. Bu yüzden girebilirsiniz ama büyük öfkede mana yenileme hızı var. O yüzden çok fazla tavsiye etmem. Çünkü bu hero'nun manası yok. Yani manaya girmenin hiçbir manası kalmaz bu hero'ya. Çok iğrenç esprilerimle yine devam ediyorum. Gel seninle bir alacak, alınacak intikam var, onu alayım. Seninle biz bir video bunu görüşelim. Kanka sen beni keseceğim mi? Yok, ben seni keseceğim. Kaçırmam. Hadi git. Genel olarak oyunumuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomuza geçelim. Hoşçakalın.
Gel gel. Gel gel. Allah razı olsun gel.
Geri çekil. Saldır.
Ya çok yanlış oynadık biz ya. <laughs> Neyse sorun değil. Hallederiz hallederiz. Hiç sıkıntı değil. Bunu kule altı keseriz. O bana zaten şimdi gelecek. Ben ne dedim? O bana gelecek zaten şimdi. Bak cana bak. <laughs>
Geri çekil.
Hop.
Geri çekil.
Canı gördünüz mü? <laughs> Kaçtı. Yani yanlışlığa almasaydım.
Geri çekil.
Kanka çok kaşınıyorsun da neyse şimdi ben sana şöyle bir, bir tane daha vursam büyük ihtimal ölürsün. Sen çok kaşındın. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bunun arkasına bir suyu nasıl oynanır onu bir gösterecek şey yapmay-, yapmışımdır muhakkak. Yapmadıysam da yine burada ufak tefek bahsederim. İkinci becerimiz bu şekilde. Eğer ikinci becerimizi kullandığımız zaman böyle büyük bir forma dönüşüyorsak hasar almamız daha da azalıyor. Ultimizde şu şekilde basılı tutup bıraktığımız zaman karşı tarafa doğru bir ok gönderiyoruz. Bu şekilde. Bu arada SUYOU tüm şeylerde hero'larla şey, tüm becerilerle kaçma özelliğine sahip bir hero. Yani tüm hepsiyle kaçabiliriz. Kankacığım sen cana bak la. Mükemmelsin kardeşim benim.
Ve yine fani düzlemdeyim.
Şu şekilde. Biraz tabii elimiz soğuk, o yüzden <laughs> item şeylerin yerini karıştırdık becerilerin. Ama olsun.
Teşekkürler.
Güzel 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 güzel. Kanka şimdi senin şeyin var, gel bakalım. Şöyle sana ben bir bunu yedirirsem tamam. Hop gel bakalım. <laughs> Aga sen bu kafayla daha çok şey yaparsın ya. Benden dodge yesin. Fark ettim onu ben. Hop. Şurada mı?
Kaplumbağada toplanın.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım.
Kaplumbağayı mı alıyor? Yok. Kaplumbağayı almıyormuş. Hop.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ya oğlum gene bu buraya geldi ya.
Harika oyun.
Korkulacak bir şey değil.
Bu şekilde becerilerimizi kullandığımız zaman. Bu arada yani ult, şey, birinci becerimizi nereye doğru atarsak oraya doğru hızlıca kaçabiliyoruz. Ultimizi kaçmamızın ters yönüne atmamız lazım. Mesela geriye doğru, ileri doğru kaçacaksak geriye atmamız lazım. Bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Kanka gold karışık da kurban olayım. Adam buraya gelip duruyor.
Yükselişime tanık ol.
Şuna bak lan. Ben burada eşek başı değilim kardeşim.
Ulti kullanıma hazır.
Kusura bakma da karşı taraf ormanı buraya iki defa geldiysen sen de buraya iki defa gelmek zorundasın. Ben bu arada benim internetim tabii kapalı olduğu için M S var.
İnsanlar acı içinde haykırdığında yanlarında olurum.
Ben diyorum bu M S niye bu kadar yüksek diyorum da bundan kaynaklı. Onun arkasında şey saklı. Banak saklı. Hop gel buraya. Şunu da aldık mı? Tamam. Güzel. <clears throat> Al kankacım onu. Yesen güzel. Boşa yapıyorsun yani. Gel istersen gel. Hı. Gel kanka.
Toplan.
Ya kankacım.
Tamam. Kuleniz Seri katil.
Git kanka git ya git.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın altında. Geri çekil. Saldır.
Hop. Bir tane vurduk güzel.
Toplan.
Ya kanka Karina ne? Kurban olayım, adam buraya daha yeni geldi. Kurban olduklarım ya. Ya yapmayın ya. Alt tarafı hemen sattınız mı? Neyse sinirlenmeyeceğim. Çok da önemli değil.
Saldır.
Rüzgar gibi dağ gibi.
Kuleniz saldırı altında.
Ya mid gitti ya. Alt kule gitti. Mid gitti ya kanka. Allah rızası için şu oynadığımız A D C'ye bakar mısın ya? Hı. Bu adam buraya geldi. Şimdi koridoru gitti.
Kuleniz yıkıldı.
Altta A D C fitledi durdu. Fitledi durdu. Fitledi durdu. Karşı tarafta da aynı şekilde iki tane hero var.
Düşman seri katile bağladı.
Ya ben hasar yememek için şunu şöyle yaptım ama.
Düşman katledildi. Düşman
Ölüm değil.
Ben merak ediyorum ya.
Demli bir çay eşliği.
Saldır. Ulti kullanımı
Nasıl oluyor kanka? Ben çok merak ettim ya. Bana gank gelmedin hani alt kule de gitti. Bu nasıl oldu? Bu nasıl bir iştir? Bu ne lahana turşusu? Bu ne perhis derler ya. Böyle harbiden merak ediyorum yani nasıl oluyor?
Buraya kadar. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka senin
İleri! Kötülüğün kökünü kazıyacağım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Evim hala ufkun çok ötesinde.
tanka baksana ya, zaten tank berbat oynuyor. Yani sen o adamı nasıl geri düşürebilirsin? Bu arada tankın suçu yok aslında. Tam tersi, yanlış söyledim. Hani daha çok kimin suçu var burada diye soracak olursanız kesinlikle A D C mal gibi oynadı. Onu hepimiz fark ettik zaten.
Ulti kullanıma hazır.
A D C'nin iki iki dört bir mallığı var yani burada.
Kuleniz saldırı altında.
Yükselişime tanık ol.
Düşman katledildi.
Kanka gel. Gel seni de bir keseyim ya.
Düşman katledildi.
Ya bir bakar mısın ya? Ya şuna bir bak ya. Kardeşim ya. Bu adam gene geldi ya.
Bendeyim.
Dünkü bahsettiğim iş. Al kankacığım git tut hadi. Benim midim yanımda değil. Benim ormanım yanımda değil. Tank aşağıda adam oynuyor. Ona rağmen gibi oynuyor. Ben anlamıyorum nasıl böyle bir şeydir ama.
Barış olmadığında kahramanlık hikayelerinin bir anlamı kalmaz.
Ya dedim ki hani bugün sinirlenmeyeyim ama ben bu kadar da tamam geri düşmüş lane'e oynamazsın ama kalkıp da kusura bakma kardeşim de karşı bizim şey de
Geri çekil.
Ha kanka onu öldür.
Çaktığımda.
Düşman katledildi. Düşmanı katlettin.
Güzel. İlk killimizi aldık sonunda.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel abi, onu da aldık.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka sen nasıl öyle biliyorsun lan ona?
Düşmanı katlettin.
Kalkmakla yorma.
Hı. Ama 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 ama. Kanka sen bu kafayla beni yenemezsin işte. Dua et. Takımın mallı.
İlahi gazapla yüzleş.
Takımın mallı olması seni etkilemiyor. Bak işte. Bak gene geldi.
Toplan. Toplan. Katledildi.
Korkulacak bir şey değil.
Toplan.
Bu maskeyi taktığımda tüm korkular yok oluyor.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel, o da öldü. Tamam.
Korkulacak bir şey değil.
Düşman katledildi.
Çaldı ya. Eşek çaldı ya.
Savaş büyüsü hazır.
Çaldı vallahi çaldı. Kanka vur şuna. Güzel. Vur abi vur. La oğlum nereye kaçırıyorsun ya? Yapacağın işe kanka ya. Senin yapacağın işe.
Katledildi.
Korkulacak bir şey değil.
Allah belanı versin ya. Senin gibi karından Allah belasını versin kardeşim ya.
Takımın bir kule yıktı.
Şuna gelsene kanka. O adamı hiç mi görmediniz la? Ben o adamı yani bilerek buradan şey yaptım ki yerini açtım ki ben o adam belliydi yani orada bir yerde oldu.
Geri çekil. Ulti kullanıma hazır. Saldır. Geri çekil.
Senin Allah belanı versin karine. Sana o kadar net söyleyeyim kardeşim. Senin Allah belanı versin karineciğim.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım.
Geri çekil. Beni bekle.
Katlettin.
Korkuyla geldin ve onunla öldün.
Yok abi şunu alacağım ya. Şunu satalım, şunu satalım.
Üst kuleniz arkadaşın katledildi.
Alacağım şey olsun. Ben gitmem dedim aynen. Çaktım da.
Düşman ikide iki attı. Seri katil.
Gelin mi?
Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Senin oynadığın hero'ya tüküreyim Karina. Senin oynadığın hero'ya tüküreyim ya.
Delici ol! İnsanlar acı içinde haykırdığında ben yanlarında olacağım.
Kanka lütfen sus ya. Rezil bir p- Lütfen sus ya. Hani lütfen ya, lütfen ya. Bu kadar rezil aşağılık bir adam olamaz. Lütfen sus bari, gel. Gel kanka. Şuna bak. Girme la, girme girme girme, çık. Çık.
Ölüm korkulacak bir şey değil.
Geri çekil. Bekle. Saldır.
Rüzgar gibi es, dağ gibi vur.
Ezip geçti. Takımın lordu katletti.
Şimdi emirlerime ilahi gazapla yüzleş. Şimdi emirlerime uy.
Sana bunu vermem kardeşim.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdı.
Kanka seni ayıptır söylemesi <laughs> tuvaletini yaptığın yere kadar kovalayacağım. Gel buraya gel.
Dağ yarıcı!
Rakip geri çekil.
Yükselişime tanık ol.
Buraya takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Katledildi.
Böyle öldürürler adam işte.
Arkadaşın katledildi.
Abi sen bir e, tank şey, ormansın. Ay üstte de gideceksin, altta da gideceksin. Ama şöyle bir şey var. Adam geri düşmüş.
Ve yine fani düzlemdeyim.
bire dört gitmiş. Geri düşmüş lane'e gidilmez kardeşim. Benim lane'im geri düşmedi. Bak ben becerimi yanlış açmama rağmen hiç fitlemedim. Ama adam kalkmış şeye gidiyor. Ona gank gidiyor. Açtı.
Özür dilerim.
Şöyle yapalım da.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Bekle.
Kanka yanlış yaptık ya.
Al. Hop. Güzel abi.
Geri çekil.
Kanka becerim şeyim yok ki. Nasıl yapayım?
Buraya kadar. Seri katil.
Vur lan. Kanka vursana.
İki de iki. Bir düşmanı katlettin.
Kalkmakla yok.
Rakip katledildi.
Ve huzura eriş.
Toplan.
Gel gel. Gel Allah belanı versin. Gel desteğe gel. Gel.
Yükselişime tanık ol.
Gel desteğe gel. Allah belanı versin desteği. Allah belanı versin kardeşim. Allah belanızı versin. Gerçekten Allah belanızı versin.
Zafer.
Çok kötü bir maçtı. Öyle böyle değil. Çok kötü bir maçtı. Şuna bakarsın. Ve, ve ben gümüş aldım ya. Adamların gittiği adam şu hani Leslie. Adama bak. Abi siz iğrençsiniz ya. Ama şu arkadaş iyi oynadı. Bu da iyi oynadı. Onu, şu arkadaşı reportlamasa kadar etmeyeceğiz ama. Şunu reportlayalım. Yine ben bu mallar yüzüne ban yedim. Ya arkadaş orman alırsan e, A D C'ye de gidersin. Sonra da şeye de gidersin. Yani X P'ye de gidersin. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Eğer geri düşmüş bir lane'iniz varsa o lane'e gitmezsin. Tam tersi güçlü olan lane'e gidersin ki oyunun ya çabuk hızlı bitsin ya da o güçlü lane'deki adam diğer koridorlara yardım etsin diye. Sizin bunu yapmanız lazım ama gel gör ki arkadaş bu şekilde oynadı. Adam kill oynadı bak görüyor musun? Ama mid'deki adam mükemmel oynadı. Ama bazı yerlerde o da satış yaptı. Yani bana o da bir defa gank geldi. O kadar ayrı bir şey ama neyse. Genel olarak videom bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp bildirimlerden zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen bana içerikler konusunda yardımcı olun. Sizlere çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.